Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kahvaltılık sos hazırlayacağız. Öncelikle patlıcanlarımızı közledik burada. Biberlerimizi de közledik. Burada da kapya biberlerimiz var. Bunları da közledik. Bunları bu şekilde soyduk. Bu şekilde soyacağız biberlerimizi de. Güzel bir kahvaltılık yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane domates de kullanacağız. İsterseniz siz közleyebilirsiniz. Bir demet de maydanoz kullanacağız. Domateslerimizi soyacağız şimdi. Tenceremize bir çay bardağı kadar yağ ekledik. Ocağımıza aldık yağ. Domateslerimizi koyuyoruz. İsterseniz dediğim gibi siz közleyebilirsiniz. Biz közlemediğimiz için bu şekilde kavuracağız. Patlıcanları da bu şekilde doğruyoruz. Kahvaltıda çok güzel bir alternatif oluyor. Güzel tadı. İsterseniz zeytinyağı kullanırsınız. Çünkü zeytinyağıyla daha güzel olacak. Şu anda ayçiçek yağı kullandık.
Elimizde olanı kullandık.
Kapya biberlerimizi de bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı da ekledik. Kapya biberlerimizi de ekledik. Güzelce karıştıracağız. Kaç dakika pişecek anne?
5 dakika filan. Hani kavanoza koyduğun zaman o sıcağında konserve olsun.
Böyle.
İstedikleri zaman da açıp yiyebilirler. Kalabilir yani istedikleri kadar.
Yeşil biberlerimizi de ekledik. Şimdi tuzunu atacağız. Normalde buna sarımsak da koyuluyor. Sarımsak yenmediği için şu anda bizim evde. O yüzden koymayacağız. Tuzunu ekledik. Evet arkadaşlar, bu şekilde maydanozumuzu da ekliyoruz. Bir demet maydanoz kullandık. Güzelce karıştırıyoruz.
İsterseniz hoşunuza giderse daha fazla da yapabilirsiniz. Kışın kavanozlayıp saklayabilirsiniz. Pul biber atıyoruz biraz da.
Yeter, çok acı bizim pul biber. Ben kavanoz getireyim.
10-15 dakika pişiriyoruz bu şekilde arkadaşlar.
Kısa aldık. Küçüğe küçüğe. Kaynar kaynar dolduracağız.
Sıcak sıcak kapağını kapatıp ters çevireceğiz. Aynı domates sosu yaptığımız gibi. Evet arkadaşlar, şöyle 2,5 kavanoz çıktı. Biz 1 kilo kapya biber, yarım kilo yeşil biber, bir demet maydanoz, 2 kilo patlıcan kullandık. Bu şekilde güzel bir kahvaltılık oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.